Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Medine döneminin ilerleyen yıllarında erkekler için cami, kadınlar için de ev merkezli bir ibadet hayatını teşvik etmiş, özürsüz olarak cemaate gelmeyen erkekleri ikaz ederken kadın sahabilere evlerinin iç odalarında ibadet etmelerinin kendileri için daha hayırlı olacağını söylemiştir. Bunun içindir ki Peygamber mescidinin kadın cemaati gün geçtikçe azalmış, evleri mescide bitişik olan peygamber eşleri de namaz için mescide çıkmamışlardır. Kadınların vakit namazlarını camide kılmaları noktasında ısrarcı davranan, cuma namazının onlara da farz olduğunu savunanlar, Nas'a aykırı görüş bildirdikleri gibi toplumun sosyolojik durumunu da göz ardı etmektedirler. Batı uygarlığının kadın sorununu genelleştirip İslam'la aynileştirmek ne kadar yanlışsa, ondaki sorunlardan kaynaklanan özgürlük problemlerini İslam bünyesinde de var farz edip eğitimden ibadete kadar kapsamlı bir tahrirül mer'e, yani kadının özgürlüğü projesi yürütmek de o kadar yanlıştır. Bu durum sağlam vücudu ilaçla tahrip etmeye benzemektedir.